Bizim açımızdan e, yok. C H P açısından varsa da onu bilemem açıkçası.
Peki. Son bir soru. Böyle bir iki cümleyle alayım. Burada da değerli konuklarımla çünkü devam edeceğiz konuşmaya. Ee, Burcu Köksal'ın sözlerinin arasında bir şey vardı. Benim söylediğim cümleyi AK Parti kuramaz. Onlar kirli pazarlıklar peşinde diyerek bir e, iddia gündeme getirdi. Buradan biraz AK Parti, DEM Parti görüşüyor gibi bir alt metin çıkabilir. Hiç görüştünüz mü?
Ya bu da bir şehir efsanesi, <laughs> tersten bir algı. Şimdi A K P, M H P bizi Cumhuriyet Halk Partisi ile görüşmek ki Tayyip Erdoğan'ın da bugün açıklaması vardı. Gizli kapılar arkasında görüşüyorlar ve arsa pay eder gibi rant ve şeyi paylaşıyorlar diye bir e, ithamı vardı. Benzer şey için Cumhuriyet Halk Partisi söylüyor. Ya biz ne diyelim bilmiyoruz gerçekten. Söyleyecek söz bulamıyoruz. Ee, biz e, görüşmemiz gereken zeminde herkesle görüşürüz. Görüşmeye kapalı bir parti değiliz ama şu dönem için, şu güne kadar, şu saat itibariyle e, AK Parti ile A K P ile hiçbir görüşmemiz yoktur. E, böyle bir görüşme gündemimiz de yoktur. Şu anda biz yerel seçime kilitlenmiş durumdayız. Maksimum başarıyla yerel seçimden çıkmayı e, hedefliyoruz. E, seçim öncesi de, yani seçim satımı haline girmeden de yine AK Parti ile hiçbir görüşmemiz e, olmadı. Bunu açık ve net söyleyelim. Bir görüşme olduğunda da inanın ki bunu ilk biz kamuoyuna duyururuz. Bizim hiçbir gizli ajandamız yok. Türkiye halklarından gizleyeceğimiz hiçbir şey yok. Siyaseti şeffaf yapıyoruz, açık yapıyoruz ve çok açık ve net söyleyeyim. Birileri parti çıkarı için yapıyor ama biz Türkiye halklarının çıkarına yapıyoruz. otuz bir Mart seçimleri iki bin on dokuz ve iki bin on sekiz seç-, iki bin yirmi üç seçimleri bunun açık ve net göstergesidir. Karşılıksız, hiçbir şey istemeden Türkiye düze çıksın, demokratik olsun, eşit olsun, özgür olsun diye elimizi taşın altına koyduk. Partiyi değil, Türkiye'yi düşündük. Bence herkes buna iyi dönüp bakmalıdır.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz ee, Sayın Koçyiğit. Sağ olunuz. Katkınız için, katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz. E, DEM Parti'nin kurumsal anlamda hem ne düşündüğünü hem de bu son hadiselere ilişkin yorumunu da almış olduk. E, kendi görüşlerini kendi söylemiyle dile getirdi efendim. Durum bu. Ama Afyonkarahisar'da olanlar yani daha da çok tartışılıyor. Şu açıdan da tartışılıyor. Nasıl yönetildi acaba diye. O zaman aslında önce Sayın Kabaktepe'nin sözlerinden bahsetmiştim ya. Taha Bey'e bir döneyim. Evet. <laughs> Çünkü şöyle de yorumlandı. Osman Nuri Kabaktepe DEM'le ilgili endişeleniyor mu? Niye bunu dile getiriyor? Niye böyle bir şey söyledi diye. Oradaki o söylemini nasıl yorumlayalım? Ne demek istedi sizce Sayın AK Parti'nin il başkanı? Ne anlatmak istedi? Bir de mesela Yankı Bağcıoğlu'nun bir tepkisiydi. C H P Genel Başkan Yardımcısı, e, il başkanı demleniyor diyerek bir karşılık verdi böyle bir ifade üzerinden. Nedir yorum?
Ee, öncelikle bir hususu <clears throat> ifade ederek başlamak istiyorum.
Buyursun.
Ben programın diğer konuklarına açıkçası iletilseydi en azından e, H D P bölümünde olmak istemezdim.
Bu bölümde olmaz mıydı mı diyorsun?
Tabii ki de takdiri yayın politikası size aittir ama bu da benim takdirim olurdu. E, Türkiye'de her türlü e, fikrin en uç e, noktaya kadar özgürce dile getirilmesi gerektiğini savunan